Bu iki çerçevedeki fotoğraf, ikisi de burada yerde duruyordu. İkisinin de üstü kanlar içindeydi.
Sen ne diyorsun Mahua? Neyin var senin? Burada öyle bir şey yok. Fotoğraflar duvarda duruyor. Neden bahsediyorsun?
Hayır, doğruyu söylüyorum ben. O iki fotoğrafın düştüğünü gördüm bak. Birbiri ardına yere düştüler. İkisinden de kan akıyordu.
Hani kan nerede?
Bak şuna babaanne, sarimle temizlemeye çalışmıştım. Bak, bak üstünde kan var, bak, bak.
Mahua, Sarine sindur bulaştığı için sana öyle gelmiş olmalı.
Doğru söylüyor. Muhtemelen Sarine sindur bulaştığı için sen de kan olduğunu sandın.
Hayır, hayır babaanne. Bu sindur tozu değildi. Kandı babaanne, kan. Sarimle kendi ellerimle temizledim.
Şambu artık burada olmadığı için. Belki de Mahua bu ayrılığı kabul edemiyor. Bu da hayal görmesine sebep oluyor.
Ne diyorsun sen? Aklını mı kaçırdın Celum? Yani ben hayal görüyorum öyle mi? Yazıklar olsun sana. Bunu senden hiç beklemezdim. Babaanne, yemin ederim ben doğruyu söylüyorum. Gözlerimle gördüm diyorum. Bak burada kan vardı babaanne. İki fotoğrafta kan içindeydi. Doğruyu söylüyorum. Hayal görmedim ben. Niçin inanmıyorsunuz bana? Ben doğruyu söylüyorum. Kan vardı diyorum. İkisi de kan içindeydi.